Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fark Tech olarak L G'nin yeni amiral gemisi L G G üçün kutu açılımıyla karşınızdayız. Gördüğünüz üzere çok hoş tasarlanmış bir kutuyla geliyor karşımıza. Tahta görünümü verilmiş ön taraf ama e, kağıttan olsa da yani gayet güzel bir kutu. E, ön tarafına baktığımız L G G üç logosu, amblemi, işareti. Yan tarafında yine aynı şekilde. Üst tarafında ise kendi L G'nin kendi logosu var. E, ve burada ön tarafında aldığı ödüller, gördüğünüz üzere şöyle aldığı ödülleri görebilirsiniz. Yan tarafında e, Türkçe karakter desteği olduğunu belirtiyor. Burada bir gördüğünüz üzere bir telefon açılmadığına dair bir yer var. Burada e-mail vesaire var. Ürün e, titanyum renginde, siyah denilebilir. otuz iki gigabaytlık versiyonu. Arka tarafına geçelim. Arka tarafında burada kısaca özelliklerden bahsedeyim. En önemli özelliklerden. Sanırım burada bir etiket var. Altında e, muhtemelen İngilizcesi yazıyor. Türkçesi olsun diye üzerine yapıştırmışlar. E, L G G üçün kendi yine amblemi var burada. Kod özelliği. E, beş nokta beş inç Quad H D, yani iki K çözünürlüğünde bir ekranla karşımıza çıkıyor L G G üç. Snapdragon sekiz yüz bir, e, bir watt hoparlör, on üç megapiksel otomatik sabitlemeli, dual flashlı, e, bir kamerayla karşımıza çıkıyor. Lazer otofokus ve üç bin miliamper batarya ile karşımıza geliyor. E, hepsini teker teker deneyeceğiz. Bakacağız, e, gerçekten işe yarıyor mu? Şimdi dilerseniz şuradan, evet, açtık. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet. Gördüğünüz üzere burada bir şey yok. Şimdi bunu kaldıralım. Telefon karşımıza çıktı gördüğünüz gibi. L G G üç. Yine burada da özellikleri yazıyor. Böyle yandan çektiğimizde. Şu anda telefon hafif çünkü içinde batarya yok. Quad H D iki K çözünürlüğünde beş nokta beş inç. iki nokta beş gigahertz quad core, e, Snapdragon sekiz yüz, on üç megapiksel, üç bin miliamper batarya. Evet, gördüğünüz üzere. Arkasında on üç megapiksel kamerası, L E D flash'ı, L G logosu, bir wattlık hoparlörü. Oldukça güzel. Telefonu köşeye bırakalım. Kutuda burada kod yazıyor. Bunu da açtığımızda burada L G Türkçe İngilizce kullanma kılavuzu var. Hiç bilmediğimiz için vermişler. Ee, onun dışında şöyle buraya çektiğimizde, evet, Quad Beat iki. Bir gariplik seziyorum çünkü yurt dışında beyaz renkli verilmiş veya cihaz beyaz diye, ama hemen şöyle bakalım. Kulak, farklı kulak tip, tipi uçları. Şöyle buna baktığımızda da burada bayağı kalın kalın geniş geniş yapılmış basma tuşları oldukça büyük. L G logosu kulaklığın üzerinde. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Normal bir kulaklık, yani çok bir şey beklemeniz zaten. İçinde bir adet U S B kablosu. Şöyle gösterelim hemen. Gördüğünüz gibi. Ee, farklı bir uç tasarımıyla gelmiş. Niye böyleyse biraz kalın. Yani enteresan. Uzun mu? Gayet uzun. Ee, burada bir adaptörümüz mevcut. Biraz büyük gibi. Yani olduğundan. Yani L G G iki ile aslında aynı. Ve kutunun içerisinde başka bir şey de yok zaten. Kutuyu da bir yere koyup şunları da şöyle kaldırıp ee, gördüğünüz gibi burada da bir batarya var. Bunu da şuradan yırtalım. üç bin miliamper Lion batarya. Burada da çeşitli belgeler yer alıyor. Şimdi dilerseniz şöyle telefonu jelatini bir üzerinden atalım. Evet, görüyorsunuz. Arka tarafında şuradan hemen kapağını açalım. Kapağı metal görünümlü, plastik. Yani ama oldukça sağlam. Burada N F C yer alıyor. Normalde batarya koyarlar bunu ama kapağı koymuşlar. Olsun. Arkası gayet hoş. Plastik ama gerçekten metal gibi duruyor. Bunu açıkça söylemek gerekebilir. Burada, e, gördüğünüz üzere micro S D kart ve sim kartı girişi yer alıyor. Mikro. Hemen burada ses açma, kapama ve güç tuşunu görüyorsunuz. Onun dışında burada bir, bir wattlık hoparlörümüz var. Şimdi dilerseniz şu bataryamızı güzelimiz telefona yerleştirelim ve kapağımızı da kapatalım. Evet. Alt tarafına baktığımızda U S B girişi, kulaklık girişi yer alıyor. Hemen buradaki şeyleri de sökelim. Can sıkıcı etiketleri. Evet. Bunlar da bir güzel geldiğine göre. Burada zaten başka bir şey yok. Zaten üstte de bir kızılötesi var. Ön tarafında iki megapiksel çözünürlüğünde bir kamerası yer alıyor. Yukarıda ahizemiz mevcut. Altta L G logosu. Hemen bunlara değinelim. Şurada sökelim de sonra açalım telefonu ilkten. Sonra bunları unuturuz vesaire. Öyle üzerinde kalır. Çirkin çirkin. Gerçekten oldukça sert yapıştırılmış ürünler. Yani telefona zarar gelmesin diye elinden geleni yapmış L G. Gorilla Glass üç var telefon üzerinde. Alır almaz ekranı kıracağız. Şimdi basalım ve telefon açılmasını bekleyelim. Evet. L G logosu, Android amblemi.
Evet. Niye böyle bir ekran geldi? Direkt açılsa iyiydi. Yine L G logosu. Açılmıyor, elimizde patlıyor cihaz. Çok güzel olurdu. Elde tutuşu oldukça iyi. Yani hatları elinize batmayacak şekilde tasarlanmış. Sağlam bir tutuş hissi var. Yani şu zaten açısı telefonun elinize oturması için tasarlanmış. L G'nin söylediğine göre. Her şeyi ayarlamışlar. Burada parmağımız çok rahat buraya erişiyor. Klik, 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 klik. Biraz sert ses geliyor. Yani bu sesi nerede duyabiliriz? Bir yerde vardı ama tam olarak emin değilim. Ee, şurası aşınıyor gibi. Yani ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bakalım bizimki de aşınacak mı? Şu e, orta bölüm aşınıyor. Yani bu, ben bazı cihazlarda bunu fark ettim aşındığını. Bakalım inşallah bizde açın, aş-, aşınmaz. Burada da flashlarını görüyoruz. Buradan hemen Türkiye'yi seçelim. Neredeyse her dil var yani. Dünyada olmayan diller falan erişebildik. Bunlara geçelim. Bütün testlerini sizler için yapacağız. İleri. Tamam. Direkt ana sayfaya geçemiyor muyuz? İleri diyelim. Ee, hemen ismimizi yazalım. Evet. Ee, atla. Burada knockout özelliği ileri. Burada alt bildirim yeri. Evet, benim bu. Tamam, bunları geçelim. Bunları yine de yazarız. Evet. Karşımızda L G G üç. Ekranı kapatalım. Hemen şöyle güzel bir titreşimle bizi uyandırdı. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Telefonun detaylı incelemesi çok yakında arkadaşlar. Hoşça kalın.